Selamun Aleyküm Rahmetullahi ve Berekatuhu. Mağfiretu aleyna ve aleykum ve ecmaîn. Allah'ın selamı, rahmeti, merhameti, mağfireti, bereketi sizlerin, bizlerin, Allah'ın salih kullarının üzerine olsun inşallah. Allah'ın sımsıkı ipi Hazreti Ali'dir. Allahümme salli aleyh. Bu hadis Hazreti Ali Zeynel Abidin Aleyhisselam'dan nakledilmiştir. İmam Ali, İmam Ali Zeynel Abidin Aleyhisselam dedi ki, İmam Hüseyin Aleyhisselam dedesi Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme ve ashablarıyla beraber mescitteydi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki, ey insanlar, az sonra bu kapıdan biri girecek. Kendisi uzun boylu, cennet ehli ve bir soru soracak. İnsanlar kapıya baktı, içeri uzun boylu Mısırlılara benzeyen bir adam girdi. Peygambere yaklaştı, ona selam verdi ve oturdu. Uzun boylu adam, ey Resulallah, duydum ki Allah Celle Celaluhu kitabı Kur'an-ı Kerim'de buyuruyor ki, hepiniz birlikte Allah'ın ipine sımsıkı sarılın, bölünüp parçalanmayın. Ali İmran Suresi yüz üçüncü ayet. Buradaki Allah'ın sımsıkı yapışmamızı istediği ip hangisidir? Allah'ın peygamberi düşünceli bir şekilde başını yere eğer ve sonra kaldırıp yanında bulunan Hazreti Ali aleyhisselam bakarak onu işaret eder. Dedi ki, bu Allah'ın ipi, ona tutunan kurtulur, dünyasına da tutunur. Ahirette sapmaz. Ve uzun boylu adam Hazreti Ali'nin aleyhisselam yanına gelip onu kucaklar ve der ki, Allah'ın sağlam ipine sarıldım, Resulünün ipine de sarıldım, müminlerin emiri Hazreti Ali'nin ipine de sarıldım. Allahümme ahsinni bihablike verzukni bifadlike ve cealni minellezine yettebûne emreke ve yahfazune vesiyeteke ve ya erhamer rahimin. Allahümme ahsinni bihablike. Allah'ım ipine sımsıkı sarıldım. İpine sımsıkı sarılmamı nasip eyle. Verzukni bifadlike. Ya Rabbi sen fadlınla bizleri rızıklandır. Ve cealni minellezine yettebûne emreke ve yahfazune vesiyeteke ya erhamer rahimin. Ya Rabbi senin vasiyetini koruyanlardan ve senin emrini tebliğ edenlerden bizlere eyle ya Rabbi. Ya merhametlerin en merhametlisi. Böyle de güzel bir duamız var. Uzun boylu adam Hazreti Ali'nin aleyhisselam yanına gelir ve onu kucaklar. Der ki, Allah'ın ipine, sağlam ipine sarıldım. Resulünün ipine de sarıldım. Müminlerin emiri Hazreti Ali'nin ipine de sarıldım. Orada bulunan filan dedi ki, ey Resulallah, onun arkasından gideceğim. Bana Allah'tan mağfiret dilemesini isteyeceğim. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki, eğer ona yetişirsen. Filan dedi ki, ona yetişirim ve bana Allah'tan bana mağfiret, bana istiğfar etmesini dilerim. Sonra filan ona doğru koşar ve yetişir ve uzun boylu adamdan ona mağfiret dilemesini istedi. Sanırım bu uzun boylu adam Hazreti Hızır aleyhisselam çıkacak da bakalım hayırlısı.
Uzun boylu adam ona dedi ki, bana Resulullah'ın dediği şeyleri benim de ona söylediklerimi anladın mı? Filan dedi ki, evet. Adam dedi ki, eğer sen o ipi, o ipi tutanlardansan Allah seni bağışlar. O ipi tutanlardan değilsen Allah seni bağışlamayacaktır. Sonra filan geri döner ve Peygamber Efendimiz'e sallallahu aleyhi ve sellem o uzun boylu adamın kim olduğunu sorar. Ve Peygamber dedi ki, o adam Hazreti Hızır, Hızır'dır aleyhisselam vesselam. Allahümme salli aleyh. Allah'ın rahmeti, salatı ve selamı Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ve onun pak, temiz ehli beyti olan Hazreti Ali'ye, Hazreti Fatıma'ya, Hazreti Hasan'a, Hazreti Hüseyin'e, Hazreti Ali Zeynel Abidin'e, Hazreti Muhammed el-Bakır'a, Hazreti Cafer-i Sadık'a, Hazreti Musa Kazım'a, Hazreti Ali el-Rada'ya, Hazreti Muhammed el-Cevved'e, Hazreti Ali el-Hadi'ye, Hazreti Hasan el-Askeri'ye ve Hazreti Muhammed Mehdi aleyhisselatü vesselam olsun. Allah'ın selamı, rahmeti, merhameti, mağfireti, bereketi cümlesinin üzerine olsun inşallah. Yüce Allah'ın Celle Celaluhu en fakir bir kulu olarak Yüce Allah'tan dilerim ki Yüce rahmetini bizlerden esirgemesin inşallah. Bizleri ondan korkan, takvalı ve güzel amel işleyen salih kullarından eylesin ve kıyamet gününde bizleri ehli beyti sevenlerle beraber haşretsin inşallah. Amin. Hamd, elhamdülillahi Rabbil alemin. Hamd ancak alemin Rabbi olan Yüce Allah'a mahsustur.